Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber çizmelerimizi giydik ve, ve dereye gireceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Çok güzel.
Evet.
Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Evet.
Hadi dereye girelim.
Ee, ben buradan başlayacağım. Ben koy.
Dikkat edin çizmelerinize su girmesin.
Tamam. Defne'yi bastığı yerlerden gideceğim. Biraz daha derinden gidebilirim ben. Ben de. Bir bakalım. Burası derinmişim. Bu daha derin. Burası daha derin. Geldim ben. Ellerimi içime koydum. Şimdi de
Şimdi de karşıya geçelim.
evet. Karşıya geçmek için bu taraftan gidebilirim. Daha iyi. Evet. Evet, daha sulu. Bu taraf daha sulu. Yani daha sulu. Buradan geçebilir miyim bilmiyorum ama benim için büyük bir macera olacak.
Defne girmeye çalışıyor şu anda.
Defne'ye gel. Ee, ve burada
Ağacın üstünden geçmeye çalışacaklar şimdi de.
ne düşersek hiçbir fikrim yok. Buraya kadar ağaç. Ağaç sağlam ama ben sağlam olmayayım.
Evet, sana yardım edeyim anneciğim.
Kapı.
Aferin.
Evet.
Sude geçti. Şimdi Defne.
Evet. Ben de arkadaşlar Defne yaparken ben de burada
<laughs> Defne yapamayacak herhalde.
yapamayacağım. Evet.
Yapamayacak. Hadi geri dön. Geri dön anneciğim.
Ya.
<laughs> Düşüyordun. Evet, Sude geri dönüyor şu anda.
Evet. Anne. Evet. Evet. Basamam. Şuraya bakıyorum.
Hah, yavaş. Evet, geri çıkıyoruz.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Bay bay yapın çocuklar.
Bye bye.